YouTuber ya.
Burada güneş var. Günaydın arkadaşlar. Bugün tekrar aynı yere gidiyoruz ama gitmek istediğimiz arkadaşlarımızla gidiyoruz ve daha erken gidiyoruz. Bu sefer tadını çıkaracağız.
Erken oldu geldik.
Say hi to YouTube channel. How are you?
Ne yapıyorsun?
Nasılsın?
Duyuyor musun? Diyor ki üç gündür duruyordur orada diyor.
Ama the problem uh, otobüs bekliyoruz.
He.
Evet ya.
Bu bu
Biz on birde bindik, on iki kırkta kalktı.
Maalesef. Niye siz o kadar on birde bindiniz? Geç mi kalktınız?
Geç kalktık. Ya bizim birazcık, biz gitmeyecektik zaten.
Ama şu an sekiz buçukta falan vardır belki.
Ali de gidelim gitmeyelim.
E, acaba neden?
Acaba neden?
Acaba neden?
Ben ilk defa
bu bu ne?
Bu öküz.
bu kadar yakından görüyorum biliyor musun?
<laughs>
Bu ox, ox, ox.
Onu bilmiyorum. O.
İlk defa yakından ha.
Ay o. Ne seveyim lan biraz, çok güzel. Çok güzel.
Aşkım ben hiç bu kadar yaklaşmamıştım.
Sarı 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 omre attırmış kafasını. <laughs>
Şu an sanki sadece oturacağız gibi geliyor. Bak şurada güneş var. <laughs> Burada yok. <laughs> Oraya
Oraya oraya gelecek.
Tamam ben.
Sonunda geldik.
Çünkü ben iyileştim.
Aynen. Yol yol da bitti sonunda ya. Ama sıcak başlıyor bence.
Evet, gelsin, ben hiç sevmem serin hava.
Şu an yakıyor.
Aa, YouTuber ya. <laughs>
Olmaya çalışıyoruz diyelim.
Bu ne yapıyor ya? <laughs> Allah'ım ya.
Kim?
Oğlum üstüme üstüme limon damlatıyorsun ya.
Afiyet olsun.
Beğendin mi? Like.
Tabii canım.
Bir tane daha, son bir tane daha yiyebilirim, yakıyor. Gelip kurtar hadi beni gün batımında.
Abi.
Kadınlar nereye gittiğini bilmeyen adımlar.
Bu bence bir litre yeter ya.
Aynen ya. I want ice cream.
You want ice cream?
Yeah.
Okay. Uh, let's take ice cream, eat, and let's buy for them çiğ köfte.
Hı hı. Aynı bizim.